Videogren YouTube kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Final Cut Pro derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde size 3 yeni ipucu vereceğim. Bunların bazılarını belki biliyorsunuz, bazılarını bilmiyorsunuz. Bir tanesini ben bilmiyordum açıkçası, yeni öğrendim ve çok şaşırdım. Bir tanesi de yorumlarda arkadaş sormuştu ve zaten ben onu paylaşmayı düşünüyordum ancak bu derse kısmetmiş. Şimdi derse geçmeden önce sizden ricamız her zaman olduğu gibi lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz ve derse geçiyoruz. İlk ipucu arkadaşlar, siz bilmiyorum kullanıyor musunuz? Ben bu şu anda gördüğünüz bu Twitter logosunun olduğu efekti, daha doğrusu bu bir title, çok kullanıyorum. Yani Dropbox'lı efektler, generators'lar çok var bende kullandığım. Şimdi onunla ilgili bir bilgi vereceğim. Önce durdurayım videoyu. Geliyorum. Şimdi bu logonun içinde şöyle kaldırayım bunu. Burada bir Dropbox var. O da burada görüyorsunuz. Bu Dropbox'ı şöyle kullanıyoruz. Burayı tıklıyorum. İçine ne atacaksak geliyorum onu seçiyorum. Ve onun içine o geçiyor. Şimdi logo bu Dropbox'ın içine yerleştirdikten sonra biliyorsunuz bunu bazı ayarlarıyla değiştirebiliyoruz. İşte logoyu küçültme şansımız var, büyütme şansımız var. Ya da buradan yerini ayarlama şansımız var. Aşağı kaydırma şansımız var. Şimdi bunları resetliyorum. Buradan logonun büyüklüğünü de resetliyorum. Şimdi isterseniz arkadaşlar burayla hiç uğraşmak yerine şunu yapabilirsiniz. Logonun olduğu yerdeki Dropbox'ın üzerine mouse'unuzla çift tıkladığınızda bakın Dropbox ortaya çıkıyor ve içinde logoyu görüyorsunuz. Şimdi bu etrafında gördüğümüz Dropbox'ın kendisi ne kadar büyük oldu. Siz isterseniz bunu buradan büyütebilirsiniz. Ya da köşeden tutup küçültebilirsiniz. Ya da bunu sağa ya da sola kaydırabilirsiniz. Yani demek istediğim bu kolaylık, buradan ayarlamaktansa bu şekilde ayarlamak bence daha güzel ve kolay. Bu birinci ipucumdu. Şimdi anlatacağım ipucunun da gerçekten sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bakın burada skimming'in kısa yolu var. Skimming ne demek? Yani kaydırmak anlamına geliyor. Yanlış bilmiyorsam tam Türkçe karşılığı olmayabilir ama yani kaydırmak gibi bir şey. Şimdi bakın skimming açıkken mouse'unuzu burada kaydırdığınızda video hareket ediyor. S'ye basıyorum. Kısa yolu S bunun. Basıyorum. Artık mouse'u hareket ettirdiğimde hareket etmiyor. Sadece videonun üzerine geldiğimde hareket ediyor. Ya da bu videonun üzerinde hareket ettirdiğimde diyor. Şimdi S'ye basarak skimming'i tekrar açıyorum.
Gördüğünüz gibi buradayken gene video hareket etmeye başladı. Şimdi göstermek istediğim aslında bununla alakalı fakat çok daha faydalı bir özellik. O da şu. Şimdi bu diğer videoyu bunun üzerine alıyorum. Diyelim ki bu videoları üst üste kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur. Normalde mouse'unuzu oynattığınızda her zaman için şu üstteki videoyu görürsünüz. Yani siz burada alttaki videoyu görmezsiniz ta ki bu bitene kadar. Şimdi burada View'a geldiğinizde bakın burada clip skimming, kısa yolu da Option yani Alt, bu elma ve S yani Command. Bunu açtığınızda bakın şimdi mouse'umu burada üstünde klip olmasına rağmen bu klibin üstünde oynattığımda artık ekranda alttaki klibi de görmeye başlıyorsunuz. Bakın bunun üzerinde oynattığımda bunu görüyorum. Bunun üzerine geldiğimde bunu görüyorum. En yukarıda oynatırsam zaten en üsttekini görüyorum. Şimdi bunu dediğim gibi kapatırsak bakın alttakinin üzerinde oynatıyorum. Hala bu üstteki oynuyor. Çünkü skimming açık burada ama şurada clip skimming'i kapattık kısa yolda. Şimdi tekrar açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi alttaki de görünmeye başladı. Bu da anlatmak istediğim diğer bir özellikti. Şimdi videomu buraya aldım ve bir sonraki son özelliğe geçiyorum. Şimdi hepimiz efekt kullanıyoruz videoların üzerinde gerektiğinde. Bu efektler de biliyorsunuz burada duruyor. Şimdi arkadaşlar bu efekti alıp bunun üzerine attığınızda bu efekti videonun üzerine uygulamış oluyoruz ve buradan da efektin yoğunluğunu arttırıp azaltma şansımız oluyor. Fakat şunu yapabildiğimizi bilin istiyorum. Bunu ipucu olarak veriyorum zaten. Yani hangisi kolaysa sizin için onu kullanmakta tabii ki serbestsiniz. Öncelikle bu efekti videonun üzerinden siliyorum. Sildim. Şimdi buradaki herhangi bir efekte geliyorum ki gene bu 50'lerin televizyonuna gelelim. Alt tuşuna yani Option tuşuna basılı tutuyorum. Bu efekt seçiliyken Option tuşuna basılı tuttuğumda bakın mouse'umu hareket ettirdiğimde görüyorsunuz efekt değişiyor. Şimdi bunu alıp klibin üstüne attığımda bakın direkt %93 ile geldi. Bunu başka bir efektle tekrar göstereyim. Mesela bu Aged Paper seçtim. Alt tuşuna basıyorum. Basılı tutuyorum. Mouse'umu efektin üstünde hareket ettirdikçe bakın etkisinin artıp azaldığını görüyorsunuzdur. Bunu da buraya attığınızda gene %53 ile geliyor.
Siz bunu buradan da ayarlayabilirsiniz. Ya da işte dediğim gibi buraya gelip alt tuşuna basıp buradan da etkisini arttırıp azaltabilirsiniz. Aynı şekilde yine bunu silelim. Mesela bir örnek daha vermek gerekirse Focus Blur. Focus Blur'u normalde bunun üzerine attığımda %30'la geliyor. Şimdi bunu siliyorum. Tekrar Focus'u seçiyorum. Alta basılı tutup mouse'umu yukarı doğru ittirdiğimde ve klibin üstüne taşıdığımda bakın %94 ile geldiğini görüyorum. Ya da bunu şunun için de kullanabilirsiniz. Hiç buraya atmadan yine alta basılı burada hareket ettirdiğinizde klibin üstüne atmadan nasıl bir sonuç alacağınızı da görmüş olacaksınız. Bu üç özelliği sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bunlar sizin için faydalı olmuştur. Bu ders kısa ama yararlı oldu diye düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.